Elbistan biliyorsunuz ikinci depremin merkezi. İlk depremde Elbistan'da üç tane ev yıkılmış. Sonra insanlar geçti diye evlerine girmişler. İkinci depremde bütün Elbistan yıkılmış. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bir tane sağlam bina yok. yüz elli bin nüfuslu bir ilçeden bahsediyoruz. Orada bir kriz masası oluşturuldu. Ee, AK Parti eski Grup Başkan Vekili Mahir Ünal da geldi. İşte bizim Genel Başkan Yardımcımız, milletvekilleri, yöneticiler. Orada e, iyi ki gitmişim dedim. Çünkü gerçekten hepsi şaşkın durumdaydı. Ne olacağını bilmiyorlar. İnsanlar açız diye bağırıyor. Yani ne yapacaklarını bilemiyorlar. En azından biz yaşadığımız bazı şeyleri anlattık. Sabahında biz e, şeye geçtik, Maraş merkeze geçtik. Tabii yollar yarılmış, bir kısmına işte zorla geçiyorsunuz kendinizi riske atarak. E, gerçekten önemli bir afet. Maraş merkeze ben on iki civarında intikal ettim. Sedat Bey de bana eşlik etmişti. on ikide intikal ettik. İlk yıkılan yirmi büyük binanın hiçbirine müdahale edilmemişti. Dün on iki itibariyle. Biz bunları duyurduk. Hatta bir binanın başında hiç unutmam, iki kişi bekliyor. Diyor ki e, başkanım diyor, burada diyor kırk tane diyor cenazemiz var bizim diyor. Ben artık canlı çıkmasından şeyi kestim. Cenazemiz için bile diyor müdahale edemiyoruz. Nurdağ yani şeyin Gaziantep'in ilçesi yıkılmış tamamen. Kırıkhan. Kırıkhan'ı sokak sokak gezdim neredeyse. Yani Elbistan'dan sonra e, Antakya'dan sonra en büyük hasarı alan ilçe. Kırıkhan dediğinizde iki yüz bin nüfuslu bir yer. Arkadaşlar orada ne gördün diyeceksiniz. Orada şunu gördüm. Bir tane AFAD yetkilisi yok. Dün akşam. Saat beş altı sularında. Bir tane AFAD yetkilisi yoktu. Birkaç tane asker göndermişler. Yağma başlamış. Herkes önüne gelen şeyi yağmalıyor. Enkazın içine girip enkazın içinden altın bulmaya çalışanlar falan var. Mevcut askerlerimizde bir manga askerde hatalı park etmiş araçları veya işte çalışmaları aksatacak araçları kaldırmakla meşgullerdi. O kadar büyük koordinasyonsuzluk olamaz. Depremin ikinci günü bu. Orada J C B kiralamış vatandaş. Özelden J C B kiralamış ve kendi inşaatını kazıyor, kendi cenazelerini çıkartıyor. Cenaze aracı yok, kendi cenazesini çıkarttıkça minibüse koyuyor. Oradan alıyorlar, onu koyabilecekleri bir morg dahi yok. Düz bir zeminde yan yana yatırmışlar, bekletiyorlar. Özellikle Antakya ve İskenderun tarafında e, çok büyük yıkım var. Özellikle Antakya'da. İlk başta anlaşılamamış. Bir de Hatay'da bir ulaşım sorunu var. Yani telefon hemen hemen hiç çekmiyor. Hala öyleydi bugün.
Hemen hemen hiç çekmediği için Hatay'daki durumun vehameti sonradan ortaya çıkmış. Yani arkadaşlar burada on tane ilde hasar var. Çok büyük hasar var. yüze yakın ilçede çok büyük hasar var. Ancak en büyük darbeyi Maraş ili ile Hatay ili yemiş bu şeyde. Şu ana kadar elli bir tır ki bunlar gönüllü personelimiz tarafından tasnif ediliyor. Temizlik şeyleri yani geldiği gibi gitmiyor. Battaniyeler ayrı, ısıtıcılar ayrı. Bunlar hep tasnifleniyor. elli bir tır giyim, battaniye, yorgan, ayakkabı, su, ısıtıcı göndermişiz. Burada Bolu iş adamlarına da çok teşekkür ediyoruz. Bu tırların tamamını bildiğim kadarıyla ücretsiz sağladılar. yirmi üç çekiciyle gıda ürünleri bunun dışında giyim, battaniye, yorgan, ayakkabı, su, ısıtıcı göndermişiz bu elli bir tırın dışında. Bir kamyonet meşeri serum tıbbi sarf malzemeleri. Yani bu çok önemli orası için. Bir kamyonet dediğiniz az bir şey değil. yetmiş beş bin ekmek göndermişiz bölgeye. İlk bizim ekmeğimiz ulaştı mesela şeye, Elbistan'a. Şu anda bölgede arkadaşlar toplamda yüz altmış kişilik bir personelimiz var. yüz beş tane şoförümüz var. elli beş tane şoföre nezaret eden çalışanımız var. Bir de ilk gün yola çıkan otuz beş gönüllü AFAD gönüllüsü personelimiz var. Yani toplamda baktığınızda yüz doksan beş personelimiz deprem bölgesinde görevli. Arkadaşlar bir de ciddi miktarda iş makinesi gönderdik. dört adet bekoloder, bir adet ekskavatör, bir adet vinç, iki adet lowbed iş makinesi nakli için, bir adet tır iş makinesi nakli için, dört adet pick-up eskort araç olarak, iki adet otomobil, ee, yine itfaiye ekibi, on iki kişilik arama kurtarma ekibimizi gönderdik. Ve yine iki araç gönderdik. Ee, o iki araçta da enkaz kırım ekibimiz var. Araçla birlikte. Ee, oldukça donanımlı da bir araç. Ee, çok da e, işe yarıyor. Şu anda Hatay'a gittiler. Dün Adana'da çalışmalara katılmışlardı. Şu an Hatay'dalar. Ee, arkadaşlar e, bölgede e, olan toplam kişi sayısı bunlarla birlikte iki yüz yirmiyi buluyor. Az önce yüz doksan demiştim. İtfaiyecileri falan da ekleyince. E, toplam araç sayısı e, dört, altı, e, sekiz, dokuz, on üç, on beş. E, iki de itfaiye aracı var, on yedi. Seçme şans, seçme şansları yok. Adam terlikle yakalanmış, terlikle kalmış. Ayakkabısı yok adamın.
Adama dedim ki ya ben ben bu adama bir ayakkabı alayım dedim. Sonra dedim ki ya nereden alacağım ben ayakkabı? Her yer yıkılmış zaten. Şimdi adam açısından artık onun ayağına uyan herhangi bir ayakkabı kış günü. Bir de özellikle Maraş tarafında çok büyük bir kar yağışı var. Ciddi bir kar yağışı var ve soğuk var Adıyaman'da. Hani biraz şey e, şey tarafı e taraf Hatay tarafı biraz daha ılık tabii doğal olarak. Adana tarafı biraz daha ılık ama yine orada ılık dediğimizde orada da sıfır dereceye falan düşüyor yani. Diğerlerinde eksi ona, eksi on beşe düşerken.